Tuttur'un sunduğu Köşeyi Dön başlıyor.
Tuttur tuttur baby, haydi heyecan olsun baby.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Canlıcı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Emrah Çekirdekoğlu. Bugün köşe vuruşlarından köşeye dönmeye hazır mısınız? Bugün sizler için yarın oynayacak beş maçı değerlendirdik. Hızlı bir şekilde maçları aktararak programımıza bir giriş yapalım. Milan, Inter, Leverkusen, Hoffenheim, Manchester United, Crystal Palace, Arsenal, Manchester City ve Fenerbahçe Rizespor maçlarını sizler için değerlendirdik. İlk maçımızdan İtalya Ligi'ne gidiyoruz. Derbi Milan Inter mücadelesi yedi buçuk üst yüzde elli yedi, sekiz buçuk üst yüzde elli yedi ve dokuz buçuk üst yüzde kırk yedi korner gerçekleşmiş. Bu iki ekibin geçmiş maçlarındaki korner istatistikleri, tabi İtalya derbisi köklü bir derbi, köklü iki takımın mücadelesi. Inter ligdeki sıralamasına göre daha iyi durumda şu an için. elli puanı bulunuyor, ikinci sıradalar. Milan yükselişi var son haftalarda yedinci sırada lig sıralamasında ama tabii ki de derbi olduğu için ligdeki sıralamaların pek bir önemi yok. Ee, güzel bir mücadele olacağını ben düşünüyorum. Biraz durgun da geçebilir, gollü de olabilir. Her sonucu açık bir mücadele. Ee, biz istatistiklere baktığımızda on buçuk alt korner olacağını düşünüyoruz. Ee, sizlere de tavsiyemiz bu yönde. yedi buçuk sekiz buçuk korner olabilir ama sanki on bir korner barajı aşılmayacak gibi düşünüyoruz. Bir diğer maçımız Bayer Leverkusen Hoffenheim maçı, maçı Almanya Ligi yedi buçuk üst yüzde yetmiş dokuz, sekiz buçuk üst yüzde yetmiş dört ve dokuz buçuk üst yüzde yetmiş dört korner gerçekleşmiş. Bu iki ekibin geçmiş maçlarındaki korner istatistikleri. Leverkusen tabii iki sezondur çok iyi bir e, yapılanma içerisindeler. İyi futbol oynuyorlar. Ligde üst sıraları oynuyorlar. Yine bu sezonda ikinci sıradalar. Bayern Münih'in en yakın takipçilerinden Leverkusen zorluyor. Kendi saha ve seyircisi önünde oynayacak. Hoffenheim'da onlara nazaran biraz daha kötü durumdalar. Ligde son sıralarda yer arıyor, yer alıyorlar ve çıkış arıyorlar. Düşmemeye oynayan bir takım. Biz e, baskılı oynayacağını düşünüyoruz açıkçası Leverkusen'in kendi sahasında ve seyirci desteğiyle. sekiz buçuk üst korner seçeneği üzerinde durduk. Sizlere de tavsiyemiz bu yönde olacak arkadaşlar. Ve bir diğer maçımız İngiltere Premier Ligi'nden Manchester United Crystal Palace mücadelesi. yedi buçuk üst yüzde altmış beş, sekiz buçuk üst yüzde kırk dokuz ve dokuz buçuk üst yüzde kırk dört korner gerçekleşmiş. Bu iki ekibin geçmiş maçlarındaki korner verileri. E, iki takım da lig sıralamasında birbirleriyle aynı sıradalar. Altlı üstlü on ikinci Manchester United, on üçüncü Crystal Palace. Manchester tabii beklentinin çok çok altında kaldı bu sezon şu ana kadar. E, çıkış arayacaklardır kendi saha ve seyircisi önünde. E, gollü olabilir bu mücadele ama korner açısından istatistiklere de baktığımız zaman on buçuk alt olacağını düşünüyoruz biz. Sizlere de tavsiyemiz bu yönde olacak arkadaşlar. Bir diğer mücadelemiz yine İngiltere Premier Ligi'nden Arsenal Manchester City mücadelesi. yedi buçuk üst yüzde seksen üç, sekiz buçuk üst yüzde yetmiş dokuz ve dokuz buçuk üst yüzde altmış beş korner gerçekleşmiş. Bu iki ekibin mücadelesinde geçmiş maçlarındaki kornerleri. Derbi tabii e, Arsenal yine Ligi ikinci sırada şu an. İkinci sırada liderlik mücadelesi veriyorlar Liverpool'la. Manchester City e, Şampiyonlar Ligi'nde de Kulüp Brugge'ü yendiler ve son e, yirmi dört takımın içine girerek playoff oynayarak devam ediyorlar Avrupa maceralarına. Biraz çalkantılı gidiyorlar ama çok kaliteli bir ekip. İki takım da çok iyi. E, bol gollü bir mücadele olabilir bu mücadele. E, korner açısından da bol ataklı, bol kornerli bir mücadele olmasını diliyoruz. dokuz buçuk üst korner seçeneği üzerinde durduk biz bu maç için. Sizlere de tavsiyemiz bu yönde olacak arkadaşlar. Bir diğer mücadelemiz ve son maçımız ligimizden Fenerbahçe Çaykur Rizespor maçı. yedi buçuk üst yüzde yetmiş beş, sekiz buçuk üst yüzde elli dört ve dokuz buçuk üst yüzde kırk dokuz korner gerçekleşmiş. Bu iki ekibin mücadelesinde Fenerbahçe kendi saha ve seyircisi önünde oynayacak. Zaten e, transferlerle de bayağı bir gündemi meşgul ediyor şu an Fenerbahçe. Herkes merak içerisinde. Çok iyi bir takım oluşturdular. Ligde psikolojik olarak üstünlüğü ele almış gibi görünüyorlar Galatasaray'ın şu anki transferdeki durgunluğundan dolayı. E, Rize kolay bir ekip değil tabii. Her zaman büyük takımlara zorluk çıkartan bir ekip. Genelde kendi sahasında daha e, bu sıkıntıyı yaşatıyor deplasmanda gelen takımlar için. Fenerbahçe'nin rahat kazanacağını ben düşünüyorum açıkçası. E, sekizinci sırada zaten Çaykur Rize'nin de düşme tehlikesi yok. E, rahat konumda oldukları için. E, biz bu maçta veriler biraz daha düşük geldiği için on buçuk alt korner seçeneği üzerinde durduk. Sizlere tavsiyemiz bu yönde. Yani sekiz korner, belki dokuz korner olabilir. Fenerbahçe erken bir gol bulursa korner açısından da kısır geçeceğini düşünüyorum. E, bu haftanın kuponunu sizlerle hemen paylaşayım. Ben iki maçı aldım. Hangi maçlar onlar? Bayer Leverkusen, Hoffenheim ve Milan Inter mücadelelerini aldım. Bayer Leverkusen sekiz buçuk üst, Inter on buçuk alt. Bu iki maçı da bir kuponda değerlendirebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi hafta sonları, bol kazançlı haftalar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Fener.
Tuttur'un sunduğu Köşeyi Dön sona erdi.
Tuttur tuttur baby, haydi heyecan olsun baby.